Fonksiyonunun esas periyodunu sormuş. Sinüste dereceye bakacağız. Tek mi çift mi? Tek. Tekse ne yapmamız gerekiyor? 2pi'yi x'in katsayısına bölmemiz gerekiyor. Tabi negatifse pozitifini alacağız. Burası da pozitif. Öyleyse cevabımız 4pi bölü 3 olmalı. Yine esas periyodunu sormuş. Kosinüsün derecesinin çift olduğunu görüyorum. Öyleyse burası pi bölü x'in katsayısı. X'in katsayısı da pi olduğu için cevabımız 1 olmalı. Fonksiyonun esas periyodu 6pi bölü 5'miş. Şimdi burada arkadaşlar n'nin tek veya çift olduğuna göre değişiyor olay. Biz önce n'nin tek olduğunu düşünelim. Eğer n tekse 2pi'yi x'in katsayısına bölmemiz gerekiyor. X'in katsayısı da m bölü n olmuş oluyor burası. Buranın 6pi bölü 5'e eşit olması gerekiyor. Ne yapar? 2pi ile 6pi'yi sadeleştirirsek 3 olur. O zaman mutlak değer içerisinde n'nin m'ye oranı 5 bölü 3 çıktı. Bir ikinci durum n'nin çift olmasını düşünelim. Eğer n çiftse o zaman da pi'yi x'in katsayısına bölüyoruz. Yani m bölü n'ye bölüyoruz. Bunun da ne çıkması gerekiyor? 6pi bölü 5 çıkması gerekiyor. Şu pi'ler giderse buradan da n bölü m'ye 5 bulmuş oluruz. M ve n pozitif tam sayıymış. O zaman mutlak değerleri kaldırabiliriz. Şu mutlak değerleri kaldırdık. M çarpı n'nin en küçük değerini bizden istemiş. Burada n'yi 5 alsak, m'yi de 1 alsak ama çift olmuyor. O yüzden ancak 10'a 2 alabiliriz çift olsun diye. Bu durumda da çarpımları 20 yapar. Üst tarafa geçelim. N'yi 5 alsak, m'yi 3 alsak n tek olmuş oluyor. Güzel. O zaman çarpımları da daha küçük çıktı. 15 çıktı. O yüzden cevaba 15 diyorum. Öncelikle sorumuzu düzenleyelim. Fx eşittir. Sinüs pi eksi x yerine pi'de isim değişikliği olmazdı. Sinüs x olur. İkinci bölgede sinüs artı. Burada kosinüs x. Bunları birbirine bölersek tanjant x oldu. Tanjant x'in periyodu bulunurken pi'yi getirip x'in katsayısını bölüyorduk. Öyleyse bunun periyoduna A seçeneği diyebiliriz. AB uzunluğunun kök 2 birim olduğunu söylemiş. AB uzunluğu kök 2 birimse ve çemberin merkezi de O noktasıysa şurası o zaman bu uzunluğun yarısı olur. Yani kök 2 bölü 2 birim olur. Birim çember olduğu için burası da 1 olur. Buradaki dik üçgende Pisagor bağıntısını kullanırsak buranın da kök 2 bölü 2 olduğunu söyleyebiliriz. Kök 2 bölü 2'nin karesi ile kök 2 bölü 2'nin karesi toplamında 1'in karesini veriyor. O zaman şurası 45 derece oldu. Burada 45 derece oldu. Burada 45 ise burada 45. Alfa açısı 180 artı 45'ten 225 derece yapar.
Evet, esas periyodu sormuş. Sinüsün derecesi çift olduğu için pi'yi x'in katsayısına böleceğiz. Yani 1 bölü 3'e. Esas periyodumuz 3pi olmalı. Öncelikle 3 kos karenin periyodunu bulalım. Buranın periyodunu bulmak için kosinüsün derecesi çift olduğu için pi'yi x'in katsayısına böldük. Yani şuradaki 2'ye böldük. Sonra diğerinin periyodunu bulalım. Bu da çift olduğu için pi'yi x'in katsayısı 3'e böldük. Bu ikisinin periyotlarını ayrı ayrı bulduktan sonra bunların ortak katlarının en küçüğünü bulacağız. Burasının 90 derece, buranın da 60 derece olduğunu biliyoruz. İkisinin ortak katı o zaman 180 derece. Yani cevabımız pi olmalı. Grafik üzerindeki noktalardan yola çıkarak hangi şık olduğunu bulabiliriz. Mesela şu noktayı düşünelim ama bu nokta verilmemiş. O zaman şu noktayı düşünelim. X yerine pi bölü 8 yazdığımızda 1 bölü 2 çıkmalı. Şimdi şıklarda x yerine pi bölü 8 yazarak başlayalım. A şıkkında, şuraya A şıkkı diyelim. X yerine pi bölü 8 yazarsam 1 bölü 2 çarpı sinüs pi bölü 8'i 2 ile çarptım, pi bölü 4, yani 45 45 burası sinüs 90 yapıyor. Sinüs 91 olduğu için 1 bölü 2'yi veriyor. A şıkkı olabilir. Gelelim B şıkkına. 1 bölü 2 çarpı sinüs x yerine pi bölü 8 yazarsam burası pi bölü 4 yapar. Pi bölü 4 demek yani 45 derece demek. O da kök 2 bölü 2 ile 1 bölü 2 çarptığımızda 1 bölü 2'yi vermez. B şıkkını eledim. Yine şurada x yerine pi bölü 8 yazarsam pi bölü 8 ile pi bölü 4'ü toplayacağım. O da ne yapacaktır? 2pi 3pi bölü 8 yapacaktır. 3pi bölü 8 arkadaşlar 45, hatta 22,5 çarpı 3 67,5 yapar ki onun da değeri vermez 1 bölü 2'ye. Bunu da eledik. Geldik buraya. Pi bölü 8'i 2'ye bölersek pi bölü 16 yapar. Pi bölü 16 artı pi bölü 4 vermez değil mi? Güzel bir açı çıkmıyor, bilinen bir açı. Burası sinüs 22,5 yapar. Pi bölü 8 22,5 olduğu için o da bize vermez. Yani sadece A seçeneği veriyor. Eğer bu noktayı veren başka noktalarda olsaydı bir de 3 pi bölü 8 yazıp 0 çıkan şıkkı işaretleyecektik. Çünkü 3 pi bölü 8'e 0 noktasından da geçiyor grafiğimiz. Evet, grafik verilmiş. Buradan M'yi, N'yi ve K'yı bulmamızı istemiş. Yine grafiğin üzerindeki noktalar bizim için çok önemli. Mesela grafik hangi noktadan geçiyor? 0'a 1 noktasında. Yani f fonksiyonu 0 yazdığımızda görüntüsü 1 çıkmalı. Bu noktayı kullanmalıyız.
Bir diğer nokta 180 yazdığımızda eksi 1 çıkmalı. Fonksiyonda x yerine 180 yazdığımızda eksi 1 çıkmalı. Bu noktaları kullanmalıyız. Ama daha önce periyodu kullanarak şu k'yı bulmamız gerekiyor. Periyot nasıldı? Bunun derecesi 1 olduğu için, tek olduğu için 2pi'yi getirip x'in katsayısına yani k'ya böldüğümüzde periyodun 4pi çıkması gerekiyor. Buradan k ne olmalı? 1 bölü 2 olmalı değil mi? K 1 bölü 2. Bunu bulduk. K 1 bölü 2 bir kenarda dursun. Şimdi noktalarımıza geçelim. Fonksiyonda x yerine 0 yazıyorum. O zaman m artı n çarpı x yerine 0 yazarsam sinüs 0 olur. Sinüs 0 da zaten 0 olduğu için burası gider. M'nin de 1 olduğunu bulduk. Geçelim bir diğer noktaya. M1 ise x yerine şimdi pi yazacağım. 1 artı n çarpı sinüs k'nın da 1 bölü 2 olduğunu biliyorum. 1 bölü 2 çarpı pi, burası pi bölü 2 yapacak. Sinüs 91 de arkadaşlar. O zaman burası n yaptı. Bu 1 de karşıya geçti. N'i de eksi 2 bulduk. Şimdi MNK'nın toplamını bizden istemiş. M artı N artı K. Eksi 2 ile 1'i topladık. Eksi 1, eksi 1 ile de 1 bölü 2 toplarsak eksi 1 bölü 2 olur cevabımız. Fx fonksiyonu aşağıdakilerden hangisi olabilir diye sorulmuş. Yine üzerindeki noktaları deneyelim. Mesela fonksiyonumuz 0'a 1 noktasından geçiyorsa x yerine 0 yazdığımda 1 çıkmalı. Kosinüs 0 1 evet olabilir. Sinüs 0 0 eledik. Kosinüs 0 1, sinüs 0 0 eledik. Kosinüs 0 1. 3 tane şık kaldı. Geçelim bir diğer noktaya. Fonksiyonda x yerine 90 yazdığımızda 0 çıkmalı. X yerine burada 90 yazarsak burası kosinüs 180 olur ve kosinüs 180 eksi 1'e eşit. Bu da elendi. Buradaki x yerine 90 yazarsak kosinüs 90 0, 0'ın karesi 0 olabilir. Burada ise x yerine, burada bakın x'in üzerinde kare var ya, yani 90'ın karesini alacağız. 90'ın karesini almak demek 8100 derece demek, değil mi? Burada da bir daha bunun esas ölçüsünü falan bulacağız 360'a bölerek. Onun yerine şu noktayı da kullanabiliriz. X yerine 180 yazdığımızda pi'nin görüntüsü de 1 çıkmalı. Burada x yerine 180 yazarsak kosinüs 180 eksi 1, eksi 1'in karesi artı 1. Bu her halükarda veriyor. Burada ise 180'in karesini almamız gerekecek. Bu da olamaz. Cevabımız C seçeneği. Arkla başlayan yerler arkadaşlar mutlaka bir açı belirtir. O yüzden ben buradaki açıya alfa açısı diyorum. Yani ark kosinüs 5 bölü 13'e alfa açısına eşit dedim. Buradaki 5 bölü 13 ile alfa yer değiştirirse başındaki ark ifadesi kalkacak. Yani kosinüs alfa 5 bölü 13'müş, bir kenarda dursun. Yine burası da arkla başladığı için burada bir açı belirtir. Buraya da beta açısı desem. Yani ark sinüs 5 bölü 13 eşittir beta açısı. Buradaki beta ile 5 bölü 13 yer değiştirirse o zaman sinüs beta da 5 bölü 13'e eşit olur. Gelelim sorulan şeye. Sorulan şey ne peki? 8 bölü pi çarpı alfa açısı artı beta açısı sorulmuş. Şuradaki 5 bölü 13, bir dakika şöyle bir düzeltelim. Kosinüs alfa da 5 bölü 13, sinüs beta da aynı değere eşit. O zaman buradan şunu anlıyoruz. Kosinüs alfa ile sinüs beta aynı değere eşitse bunlar birbirini 90'a tamamlıyordur. Alfa ile beta'nın toplamı 90 derecedir. Öyleyse pi bölü 8 ile 90'ı çarpacağım. 90 demek pi bölü 2 demek. Pardon, pi bölü 8 değil, 8 bölü pi ile pi bölü 2'yi çarpacağım. 8 bölü pi. Pi'ler sadeleşti. 8 bölü 2'den de cevabımız 4 bulundu. Evet, ifademiz ark'la başladığı için burası bir açı belirtir demiştik. Ark'la başlayan her ifade. Arc sinüs, şuradaki c'yi yazalım. X eksi 2 eşittir alfa dedik. Bu x eksi 2 ile alfayı yer değiştirdiğimizde başındaki arc ifadesi kalktı. Sinüs alfa x eksi 2'ye eşitmiş. Yine burası ark'la başladığı için buraya da beta diyelim. O zaman arc kosinüs 3 bölü 5 eğer beta'ya eşitse 3 bölü 5 ile beta yer değiştirdiğinde başındaki arc ifadesi kalktı. Kosinüs beta da 3 bölü 5'e eşitmiş. Bir de alfa ile beta'nın toplamı bakın 90 dereceymiş. O zaman alfa ile beta'nın toplamı 90 derece ise sinüs alfa ile kosinüs beta eşit olmalı. Çünkü birbirini 90'a tamamlayan açıların sinüsleri kosinüslerine eşitti. Yapmam gereken x eksi 2 ile 3 bölü 5'e eşit demek. Eksi 2 de karşı artı 2 olarak geçerse cevabımız 13 bölü 5 yapar. Evet, arkla başlayan ifadeye bir açı belirttiği için alfa diyorum. Bu da 10'a eşit olduğu için buraya da alfa diyorum. Eğer arc sinüs 3x alfaya eşitse sinüs alfa da 3x'e eşittir. Aynı şeyi burada da yapalım. Arc kosinüs x eğer alfaya eşitse o zaman kosinüs alfa da x'e eşittir. Bunda bu yer değiştirdi. Kosinüs alfa da x'e eşittir dedik. Bir de şunu biliyorum. Sin kare alfa ile kos kare alfa 1'e eşitti değil mi? Sin kare alfa artı kos kare alfa 1'e eşitti. Sinüs alfa 3x olduğuna göre karesi alındığında 9x kare olur. Kosinüs alfa da x'e eşitse bu da x kare olur. Yani toplamda 10x kare eşittir 1 oldu. X kare eşittir 1 bölü 10. Karesi 1 bölü 10 olan sayı da 1 bölü kök 10 olmalı. Pozitif değeri, bir de negatif değeri var. Ama bizden pozitifi istemiş.
Evet, arkla başlayan ifade bir açı belirtir söylemiştik. O yüzden buraya alfa diyerek başlıyorum. Sonra buradaki 3 bölü 4'te alfa yer değiştirirse tanjant alfanın 3 bölü 4'e eşit olduğunu söyleyebiliriz. Yine arkla başlayan bir yer açı belirtir. Buraya da beta açısı dersem beta ile 12 bölü 5'i yer değiştirdiğimde tanjant beta'nın da 12 bölü 5'e eşit olduğunu söyleyebiliriz. Peki sorumuz neye dönüştü? Şuradan devam edelim sorumuzu yazmaya. Kosinüs var. 90 eksi alfa var. Arada eksi sinüs 270 artı beta. 90'da isim değişikliği olurdu. Yani burası sinüs alfaya eşit pozitif birinci bölgede. 270'te de isim değişikliği olurdu. Yani burası da kosinüs beta'ya eşit. Fakat dördüncü bölgede sinüs eksi olduğu için bir eksi önüne gelecek ve burası artı olacak. Peki tanjant alfayı biliyorsam sinüs alfayı nasıl bulabilirim? Bir üçgen çizerek. Şurada bir üçgen çizdik. Dar açısına alfa dedik. Karşıya 3, komşuya 4 verdik. Hipotenüs 5 oldu. Öyleyse sinüs alfa 3 bölü 5 yaptı. Yine tanjant beta'yı biliyorsak kosinüs beta'yı bulmak için bir dik üçgen yapıyorum. Dar açısına beta açısı diyorum. Karşıya 12, komşuya 5 verirsem hipotenüs 13 yapar. O zaman komşu bölü hipotenüsten bu da 5 bölü 13 yapar. Payda eşitlersek burayı 13 ile ve burayı da 5 ile 25 ile 39'u toplamam lazım. 25 ile 39'u toplarsam 25 artı 39 64 yapacak. Paydamız da 65. Öyleyse cevabımız D olmalı.